Federasyondaki kavgayla başlayalım. Ne oldu federasyonda?
Oo. <laughs> Diğerlerinden Abdülkerim Bardakçı'yı ayıran en büyük özellik ortada bir kanıt olması. Yani kimse Abdülkerim Bardakçı'nın ismi de Atilla Karaoğlan suç duyurusu sayısının üç bin iki yüz olduğu bir noktada bu hakemlerin sahada sağlıklı bir şekilde, normal bir şekilde maç yönetmesi mümkün değil. Cuesta Avrupa'da birçok kulübe teklif edilen ama bugüne kadar iddiaya göre maksimum üç milyon euro teklif görmüş bir oyuncu olarak söyleniyor.
Tahir abi, kum saatine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Federasyondaki kavgayla başlayalım. Ne oldu federasyonda?
Oo, <laughs> çok hızlı girdin.
Sert girelim dedik.
Şimdi biliyorsun bundan bir iki ay önce Futbol Federasyonu'nda Merkez Hakem Kurulu e, üyesinin e, Futbol Federasyonu ta, e, Tahkim Kurulu üyesi tarafından tokatlandığını ve tartaklandığını bu stüdyodan duyurmuştuk.
Evet.
E, ve bundan bir hafta önce, on gün önce yine Futbol Federasyonu'nda benzer bir vaka yaşanmış. E, bu benzer vaka çok enteresan. Bu sefer buradaki başrol oyuncuların, oyuncularından bir tanesi Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi.
O kimi tokatlamış?
Ben o zaman bakın, ben o günkü gibi yine isim vermeyeceğim ama nasip olursa bir sonraki sansürsüz futbol kum saati çekiminde isim verebiliriz veya o ismi o gün olduğu gibi sen ilave edebilirsin.
Tamam.
Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun önemli bir ismi, Türkiye Futbol Federasyonu Temsilciler Kurulu yönetiminin önemli bir ismiyle Futbol Federasyonu'nun yemekhanesinde, restoranında birbirlerine fiziki olarak e, temas etme noktasına kadar geliyorlar. Olayın e, tabii geliyorlar.
Yani birbirlerinin üzerlerine yürüyorlar.
E, şimdi şimdi olayı anlatayım.
Niye olmuş?
Olay aslında Fenerbahçe Adana Demirspor müsabakasının protokol tribününde başlayan bir hadise. Burada Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesinin bu konuda iki tane e, iddia var. İki iddiayı da söyleyeceğim. Ee, biri deniyor ki Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesinin e, oturacağı protokol koltuğuna o anda Federasyon Yönetim Kurulu üyesi oturuyor ve o yönetim kurulu üyesi de gelince Temsilciler Kurulu üyesine orası benim yerim, kalkar mısın diyor. Böyle bir tartışma yaşanıyor. Bir başka iddiaya göre Fenerbahçe Adana Demirspor müsabakasının protokol tribününde Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi pro içiyor. Ee, ve bundan dolayı e, Adana'nın bir ilçesinin M H P'li ilçe başkanı tarafından orada tırnak içinde e, azarlanıyor. Ve burada bu şekilde bu vaziyette oturamazsınız şekliyle e, bir tartışma yaşanıyor. E, ve hani burada e, bu şekilde bir pro içilemeyeceğini, hani bir sigara tüketiminin olamayacağını, bu şekilde bir davranışın kabul edilemeyeceğini ve protokol tribünün terk edilmesi, terk etmesi gerektiği söyleniyor. Ve bura o anda e, Futbol Federasyonu Temsilciler Kurulu'nun üyesi de gelip olaya müdahil oluyor. Böyle bir tartışma yaşanıyor orada. Ve üzerinden üç beş gün geç, geçmesinin ardından Futbol Federasyonu Riva'daki merkezindeki restoranının da e, bu olayın e, bu olayın içindeki iki kişi aynı anda restorana geliyorlar ve gelince oradaki Futbol Federasyonu e, Yönetim Kurulu üyesi e, gelerek Temsilciler Kurulu Yönetim Kurulu üyesine bana orada o ifadeleri nasıl kullanırsın şekliyle e, bir ifade e, kullanıyor ve masada başkaları da var. Ve olunca Temsilciler Kurulu üyesi ayağa kalkarak benimle dışarı gelir misin diyor. Bir dışarı çıkıp konuşalım diyor. Tabii bu olunca bu bir tehdit olarak karşı taraftan algılanıyor. Sen bana böyle nasıl söz söylersin, beni tehdit mi ediyorsun, dışarıya çıkınca ne olacak falan gibi böyle orada böyle bir şey yaşanıyor, olay yaşanıyor. Neyse ki orada kalabalık ve ortak dostlar olunca olayı çok büyümeden önlüyorlar. Ama böyle bir olayın yaşandığını ben teyit etmiş vaziyetteyim. Hem de Federasyon Yönetim Kurulu'ndan teyit etmiş vaziyetteyim.
Evet.
Bana dışarıdan gelmişti. E, isimler bende var ama isimlere şimdi girmesek iyi olur. Belki bir sonraki programda e, bu olaya gireriz. Maalesef federasyonda daha önce yaşanmış olan hadisenin bir benzeri bir daha yaşanmış oldu.
Diğer bir konu Okan Buruk. Dedi ki Mehmet Büyükekşi zamanında gelen V A R hakemleri daha iyiydi. Herhalde Sivas Fenerbahçe maçındaki V A R hakemini de doğal olarak kastederek bunu <laughs> söylüyor.
E, bunlara da şey beğendiremiyoruz. Şimdi daha iyiydi derken belki şeyi mi kastetti kötü olmasını? Gaziantep Galatasaray maçında Sanchez'in e, Sanchez'in e, koluna gelen e, yani V A R hakeminin müdahale ederek hocam e, seni izlemeye tavsiye ediyorum e, e, diyebilecek bir V A R hakemi olmasından dolayı söylemiş olabilir e, bunu.
Fenerbahçe maçı. Hı, Galatasaray maçı.
Belki bundan söylemiş olabilir. Ben yani bunu bu, bu şekilde yaklaşımları çok doğru bulmuyorum. Ama şu önemli. Ben mesela Fenerbahçe Teknik Direktörü e, Portekizli Mourinho'nun e, sosyal medyadan e, E, Sanchez'in koluna gelen, e, ona göre ve birçoklarına göre e, penaltı olması gereken pozisyonla ilgili e, handball takımı benzetmesi yapmasını e, ben hayretle karşıladım.
Niye?
Çünkü hayretle karşılamamın sebebi şudur. Arkadaşlar, eğer orada bir yanlış varsa bu yanlışı yapan V A R'da bu pozisyonu göremeyen V A R hakemidir. Asıl sorgulanması gereken, yargılanması gereken V A R hakemi böyle bir şeyi nasıl göremez? Sağ hakemi göremedi. Bunu eleştirebilirsin.
Sen sen net penaltı diyorsun ona.
Yani şunu söylüyorum. Eğer Mourinho olarak düşünürsek, değil mi? Mourinho olarak düşünürsen sen bunu eleştiriyorsun. Sen şimdi handbol takımını bırakacaksın, Portekiz handbol milli takımını. Bunu göremeyen İtalyan görme engelli milli takımından gelmiş olan V A R'ı konuşacaksın. Ben orada Mourinho'dan Portekiz handbol milli takımı yerine galiba Futbol Federasyonu'nun Riva'da İtalya'dan getirdiği görme engelli misafirleri var şeklinde bir paylaşım yapmasını beklerdim.
Peki.
Doğrusu budur. Yani doğrusu orada Sanchez'i eleştirmek değildir.
Peki.
Topu elle oynayanı eleştirmek değildir. Bunu görmesi gereken ve görmeyeni eleştirmektir. Ama maalesef konu yabancı var olunca Fenerbahçe camiasında başkanından teknik adamına bir yabancı, ekstra bir yabancı var hayranlığı olunca onun için orayı görmüyorsunuz.
Galatasaray'da şikayetçi. Beğenmiyor.
Ya Galatasaray e, beğenmiyor.
Az önce söylediğin şeye ek olarak söylüyorum.
Galatasaray şöyle söyleyeyim mesela, Aydın bir şey hatırlatayım. Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'nun son toplantısında Galatasaray'ın dört tane itirazı vardı. Galatasaray Spor Kulübü Futbol Federasyonu'nun finansal fair play'den futbol disiplin talimatına kadar yapmış olduğu bütün değişikliklere itiraz etti bu hafta. Biliyor musun?
Biliyorum.
Hep de, hepsine de red cevabı aldı. Yani onların işi şu anda bay muhalefet. Yani şu anda muhalefet konumundalar.
Peki.
<clears throat> Her şeye karşılar. Yani çarşı her şeye karşı.
Diğer yandan Abdülkerim Bardakçı'ya ceza verilmemesi meselesi. Bilinçli sarı kart görme gerekçesiyle. Buyurun abi.
Şimdi o, o maç açısından baktığınızda çok tartışıldı. Dört tane kart temizleyen oyuncu oldu. Sadece Abdülkerim Bardakçı e, sevk edilen oyuncu oldu. Niye Torreira olmadı veya diğerleri olmadı da Abdülkerim Bardakçı oldu? Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği bu konuda bir kanıt elde ettiği için tıpkı geçmişteki emsallerde olduğu gibi Abdülkerim Bardakçı'yı sevk etti ve sevki de doğrudur. Eğer bir oyuncu doksan artı altıncı dakikada avut atışı için topuna başına gelip iki defa üç defa topa vurmak için yeltenip E, vakit geçirirse ve sarı kart gördükten sonra avut atışı kullanmaktan vazgeçip apar topar e, yerine geçerse e, burada bilinçli bir şekilde kart görme konusunda şüphe olur. Bu şüphe de Türkiye Futbol Federasyonu tarafından geçmiş örneklerde olduğu gibi, şimdi söyleyeceğim kimlerin olduğunu, olduğu gibi bir kanıt olarak bulunmuş ve Abdülkerim Bardakçı sevk edilmiştir. Burada hiçbir şey yoktur. Diğerlerinden Abdülkerim Bardakçı'yı ayıran en büyük özellik ortada bir kanıt olması. Yani kimse Abdülkerim Bardakçı'nın bunu bilinçsiz bir şekilde gördüğünü ispatlayamaz. Ama bilinçli gördüğünü ispatlayabilir. Bu yüzde daha fazladır. Onun için Abdülkerim Bardakçı'nın yok, ceza verilmeli konusu biraz daha şeye gelir burada.
O zaman ceza verilmeli diyorsun.
E, der ki o anda e, şunu diyebilir oyuncu: ben geldim o sırada hani tamam e, geldim vuracaktım işte vuramadım. Muslera bana dedi ki ben daha uzun kullanırım sen git yerine dedi filan. Şimdi burada niyet okumaya girer. Bu konuda Türk futbolunda geçmişte bundan on bir yıl önce bilinçli sarı karttan sadece bir futbolcu ceza almış.
Kim?
Bak şimdi. O da Karabük Sporlu Mabiala. Almasının bir sebebi var. Şimdi bugüne kadar Kayserispor'dan İbrahim Dağaşan, Samsunspor'dan e, Embilla olması lazım. E, Fenerbahçe'den Vedat Muriç ve Bursaspor'dan Josiye. Bilinçli sarı karttan dolayı disiplin kuruluna sevk edilmiş.
Galiba şeyde Necip Uysal da vardı bunların içinde.
Sadece olabilir. Sadece Karabüksporlu e, Mabiala kart almış. Bunun sebebi de on dört on iki iki bin on dört tarihinde oynanan Bursaspor Karabükspor müsabakasından sonra Karabükspor Teknik Direktörü Tolunay Kafkas'ın talimatlarda böyle bir madde olduğundan habersiz olarak futbolcusunun bilerek sarı kart gördüğünü ve kart temizlemesine gidildiğini itiraf etmesinden kaynaklanıyor.
Ceza.
Bundan dolayı da iki maç men cezası ve on üç bin T L para cezası alıyor. Bu tamamen Tolunay Kafkas hocanın, o Karabükspor'un o günkü teknik direktörünün itirafından. Bu olay Avrupa'da yaşanıyor mu peki? Evet, yaşanıyor. Real Madrid'li Sergio Ramos da UEFA tarafından bilinçli sarı kart görmekten dolayı ceza aldı. Aldı. Almasına sebep olan da o zamanki teknik direktör, yanılmıyorsam Mourinho'nun maçtan sonraki açıklamasından dolayı. Yani bunu bile.
Xabi Alonso galiba o.
Evet. Yani Ramos. Sergio Ramos almıştı.
Peki.
Ee, böyle bir hadise yaşandı. Yani buradaki hikayede Abdülkerim Bardakçı'nın sevki art niyetli bir sevk değil. Art niyetli bir sevk değil. Disiplin kurulunun da emsallere baktığında ve mevcut olaylara baktığında ceza vermemesi gayet normal. Ee, burada e, şey yapılacak bir durum yok. Yani niye ceza vermedin durumu yok.
Peki. Hakem davalarına el konuldu.
Ne oldu?
Şimdi şöyle bakın, Türk futbolu için aslında önümüzdeki haftalarda ve aylarda enteresan enteresan hikayeleri duyabiliriz. Ee, bu e, açılan tazminat davalarıyla ilgili hakemlerin açmış olduğu bazı meslektaşlarımız bunları takip ediyor. Ben de iki üç aydır bu işin içindeyim. Futbol Federasyonu'na bu konuda gelen belgeler var, bilgiler var. Kaldı ki geçen hafta Kulüpler Birliği ile Futbol Federasyonu'nun bir toplantısı vardı. Sayın Ali Koç'un katıldığı, Antalya Başkanı ve Kasımpaşa Başkanı'nın katıldığı ve üç dört kulübünde e, yönetici e, e, olarak e, temsil edildiği toplantıda bu olay da gündeme geliyor. Hakemlerin, hele hele bir hakemin, zannedersem ismi de Atilla Karaoğlan, suç duyurusu sayısının üç bin iki yüz olduğu bir noktada bu hakemlerin sahada sağlıklı bir şekilde, normal bir şekilde maç yönetmesi mümkün değildir.
Sosyal medyada kendisine yönelik küfür, hakaret gerekçesiyle üç bin iki yüz dava mı açmış Atilla Karaoğlan?
Evet, bir sadece bir kişinin, sadece bir hakem ve bu, bu şekilde dört beş tane hakem var. Şimdi bu normal bir şey değil. Bu olay birazcık bazı hakemler açısından söylüyorum ki ben bu konuda iki üç tane hakemle Süper Lig'deki konuştum. Bazıları masumane bu işi yapabiliyor.
Hı hı hı.
Bakın, masumca bir bazıları yapabiliyor. Yani avukatla konuşuyor, avukata yetki veriyor filan. Ama bazı işlerin için, bazıları için söylüyorum, işin içinde iş adamları var. İşin içinde eski hakemler var. İşin içinde bazı siyasetçiler var. Bakın bunların hepsi ortaya çıkacak. Ve bu konuda savcılığa yapılan suç duyurusu var. Yani bir hakemin kendisi hakkında hakarette bulunan, hakarette bulunan bir kişiye yönelik, bir kişiye yönelik e, açmış olduğu dava ile ilgili hukuk bürosunun yapmış olduğu görüşmelerle ilgili e, kanunların ve talimatların dışına çıkmasıyla ilgili bir konu var. Yani önümüzdeki günlerde böyle bomba, flash e, şeyler e, bu konuda görebiliriz. Bu hoş olan bir durum değil. Futbol Federasyonu da e, bu konuda yetkili kişilerle, başkanıyla, yöneticisiyle savcılığa gidip görüşmeler yaptı bu hafta ve bu işi artık e, hakemler eskisi gibi yapamayacaklar. Bunun altını çizelim. Hakemler demişken Yaşar Kemal Uğurlu, biliyorsunuz Avrupa'da yüz akımız olan e, yüz akımız olan Yaşar Kemal Uğurlu'nun sürpriz bir kararla hakemliği bırakmış olması tabii bana göre iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun en flaş olayıdır.
Hakemliği bıraktı.
Yani çünkü Türkiye Futbol Federasyonu da bunu açıkladı. iki bin yirmi bir yirmi üç yıllarında e, takmış olduğu FIFA kokartıyla e, Türkiye'nin e, hakemlik adına Avrupa'da yüz akı olan, başarıyla bunu temsil etmiş, Türkiye'ye birçok başarı kazandırmış e, Yaşar Kemal Uğurlu hakemliği bırakmıştır dedi. Valla bugün futbolla ilgilenen insanlara sorsanız Yaşar Kemal Uğurlu FIFA kokartı taktı mı deseniz on kişiden dokuzu hatırlamıyorum diyecek. Sen hatırlıyor muydun?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun.
Bu mesleği yaptığın için hatırlıyorsun. Ama kaç maç yönetti deseniz bir elin parmaklarını geçmez. Yönettiği takımlara baksanız hangi ülkenin takımları olduğunu bilemezsiniz. Yani yönettiği maçlar vasatın altında olan, yönettiği maç sayısı bir elin parmaklarını geçmeyen bir hakem için bu ülkeyi FIFA kokartıyla Avrupa'da başarıyla temsil etmiş bir hakeme veda ediyoruz demek tüm hakemlere yapılan bir hakarettir.
Galatasaray'ın Carlos Cuesta transferi. Sende ne var? Niye Galatasaray çok para ödedi?
Şimdi valla bak sabah Cihan'la yayın yaparken reklam arasında çıktım.
Ne düşünüyorsun daha doğrusu?
Belçika'da bir kulüpte, ismini de verebilirim, Anderlecht kulübünde scout olarak uzun yıllardır çalışmış olan bir kişiyle, Türk'le, benim yakın dostum. Onunla telefonla görüştüm. Aynı benzer hikayeyi <laughs> yine Galatasaray'a denk geldi. <clears throat> Galatasaray Cicaldau'yu aldığında, Hürriyet Gazetesi'ndeyken Cicaldau'yu aldığında Romanya'da çalışan, hatırlarsın, bir Türk teknik adam vardı. Onunla yapmış olduğum söyleşiyi yazarak Cicaldau ile ilgili verilen o bedelin yüksek olduğundan bahsetmiştim. Bugün de bana arkadaşım aynı şeyleri söyledi. Bu işlerin içinde Afrika futbolunu çok iyi bilen kişi aynı şeyleri söyledi. Cuesta Avrupa'da birçok kulübe teklif edilen bir koç, çok kulübünde peşinde olmuş oldu, istemiş olduğu oyuncu. Ama bugüne kadar iddiaya göre maksimum üç milyon euro teklif görmüş bir oyuncu olarak söyleniyor bu oyuncuyla ilgili. Elbette ki bunun İspanya, İtalya, İngiltere bedeli farklı olabilir bir oyuncu için. Öyle değil mi? Yani bedeli Türkiye için farklı olabilir. Bunu anlıyorum ama bu rakamın üç ile sekiz arasında bu kadar makasın e, geniş olması acaba normal mi? Onu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Cuesta bir yetmiş sekiz bir seksen boylarında ayak hakimiyeti olan hızlı, çabuk bir oyuncu. Yani söylenen şu, e, Türkiye için yeterli ama Avrupa için, bir Şampiyonlar Ligi için, bir Avrupa için şu an için çok yeterli olduğu söylenemiyor. E, Galatasaray camiasından üst düzeyde dostlarımla da konuştum. Nelson gibi bir tecrübeli bir oyuncuyu yani bırakıp e, kalkıp da bu bedelle e, bu şekilde bir oyuncuya yatırım yapıyor olmak e, birazcık bana tuhaf geldi. Bu da şu, aynı tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi efendim Fenerbahçe'nin üst üste transfer yapmasına Galata ve Skriniar'ın e, Galatasaray'ın elinden alınıp Fenerbahçe'ye kaçması Galatasaray camiasında bazı insanları e, şey yaptı, tahrik etti ve, ve e, yürümeye başladılar başkana ve yöneticiye karşı. Yani düşünün, son üç yıla damgasını vurmuş Galatasaray'ın kulüp başkanı, yöneticileri efendim transfer beceriksizliğiyle suçlanıyor hale geldi.
Bence burada panik yaptı.
Yani panik yaptılar.
Ben bu panik transferini yani ben öyle gözüküyor.
Gidip üç milyon euroluk oyuncuya sekiz milyon mu euro verdiler?
Ben şunu söylüyorum. Bakın Cicaldau ile ilgili o zaman verilen o parayı yazdığımda Galatasaraylı yönetici Işıltan Gün de buna tepki göstermişti çıkarak. İşte beni Galatasaray düşmanlığıyla şey yapmıştı. Şimdi Cicaldau nerede kendisi bile bilmiyordur. Ben de bilmiyorum. Onun için benzer bir durum diye ben de hani yerinden bu Google'a bakarak söylemedim. Yerinden öğrendiğim bilgi bu rakamın biraz e, abartılı olduğu kanaatindeyim.
Peki.
E, umarım Türkiye'nin e, paraları e, geçmişte olduğu gibi e, çerçöp olmaz.
Erkum teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni yayında, yeni haftada görüşmek üzere.
İnşallah.